Pilotsuz Vlog'dan herkese merhabalar. Uzun zamandır video çekmiyordum, çekemedim. E, çünkü babamı kaybettim. Kendimi toparlamak, e, buraya hazır hissetmek biraz zaman aldı haliyle. Tekrar video çekmeye başladım. Yaklaşık beş ay oldu babamı kaybedeli. Ee, burada da odamı değiştirdim. Öncesi ve sonrası, şu an yenilediğim odamdan sesleniyorum size. Öncesi ve sonrası bir video çektim ama neden burada olmadığımı da sizinle paylaşmak istedim. Ee, bu önümde gördüğünüz fotoğraf askılarına babam ve benim fotoğraflarımı asarken e, hem sizinle adım, acımı paylaşmak istedim. Hem de biraz dertleşiriz diye düşündüm. Ee, öncelikle buradan annesi olmayan, babası olmayan, yeni kayıpları olan herkese başsağlığı diliyorum. Allah sabırlar versin diyorum. Yani gerçekten bu acıyı yaşamadan, babamı kaybetmeden e, çok insana başsağlığı dilemişimdir ama hani acıyı kendin yaşadıktan sonra daha iyi anlıyorsun ne demek olduğunu. Varsa aramızda izleyenler, kaybedenler, Allah sabrın en büyüğünü versin. Onları da en güzel yerinde ağırlasın Mevlam inşallah. Hadi şimdi başlayalım fotoğraflarımızı asmaya. O kadar çok fotoğraf, o kadar çok anı var ki. Bol bol sevdiklerinizle fotoğraf çekilin. Babamı tanıştırayım sizinle. Güzel gözlü babam benim. Hep öyle söyle, söylerdim ona da. O da bana altın kalpli kızım derdi. Ölümün her türlüsü çok acı ama e, yani biz de çok acı olarak yaşadığımıza inanıyorum. E, babam zaten hastaydı on sekiz yıldır. Parkinson hastasıydı. Ama ölümcül bir hastalık değildi. Parkinson hastalığını bilenler bilir. E, yani biz ilaçlarını içiriyorduk. Belki biraz yardıma ihtiyacı vardı ama en azından e, kanser gibi bir ölümcül hastalık değildi. Daha sonrasında babamın hastalığıyla ilgili bir e, tedavi olduğunu söylediler. E, iğne tedavisi. E, biz de bunu yaptırmak için babamı hastaneye yatırdık. Daha eski haline dönebilmesi için. Çünkü son zamanlarda e, kendi ihtiyaçlarını karşılayamayacak duruma gelmişti. Bunun için hastaneye yatırdığımızda e, babamın aslında kanser olduğunu ve dördüncü evreye geldiğini öğrendik. Bunların hepsi toplam on sekiz gün sürdü. E, on sekiz gün içerisinde, üç gün içerisinde kanser olduğunu, on sekiz gün içerisinde de babamı kaybettik. Ee, yoğun bakıma aldılar babamı üç gün sonra. Sonrasında on beş gün babam yoğun bakımda kaldı. Bu da hastaneden bir fotoğrafımız. Ablam, babam ve ben. Hep bize fotoğrafımı çekin, işte fotoğraf çekilelim, gelin kızlarım diye seslendi hep. Sanki her şeyin farkında gibiydi.
Böyle fotoğraflarımız kaldı hastaneden. Onları da çıkarttırdım. on beş gün dediğim gibi yoğun bakımda kaldı. Sonrasında vefat etti. Ah. Bu da hastaneden yine bir pozum, bir poz çek falan demişti böyle gülerek. Orada çekmiştim. Bu fotoğrafımız ben evden gelin çıkarken babamla sarılırken. İyiydi o zaman, her şey çok güzeldi. O zamandan bir fotoğraf. Bu daha geçen bayram. Ee, yasak vardı. Eskişehir'den çıkamadığım için görüntülü konuşmuştuk. Görüntülü konuşurken ekran kaydı almışım. İyi ki de almışım. Bayramını kutluyordum o zaman. Çok pardon, konuşamadım. Bu da böyle bir fotoğrafımız. Babamın Duru Nisa'sı, baba, ablamın kızı. Çok seviyordu. Aşırı değer veriyordu Duru Nisa'ya. Burada da gözleri hafif nemli fark ettiyseniz Duru Nisa ona sarıldığı için, e, çok duygusal bir adamdı babam. Sarıldığı için ağlamış yine. <laughs> Onu da çıkarttırmak istedim ikisiyle. Bu da yine hastaneden bir fotoğraf. E, kantine gidip süt içelim demişti. İyiydi o zaman. Yani ikinci günüydü hastaneye yattığımızda indik, kendi kendine indi. Hastanenin kantininde sütünü içti, çıktık. Sonra içtiği şeydi herhalde. Daha sonrasında bir şey yiyip içemedi. Bu da daha geçen yıl, bir yıl bile olmamıştır. Üzerinden künefe yemeye gitmiştik, buradaydı. Annem Ümre'deyken. Her şey çok güzeldi ama işte ömür böyle, hayat böyle. Bir anda her şey tersine dönebiliyor. Sevdiklerimizi aniden kaybedebiliyoruz. Varken değerini bilmek lazım. Benim babam çok iyi bir adamdı. Bize çok güzel babalık yaptı. Allah'ım razı olsun. Biz razıyız ondan. Böyle bir fotoğraf hazırladım işte, fotoğraf albümü. Bu da en son halimiz. Babamın mezarı. E, elimde bulunsun istedim böyle bir fotoğrafı da bakıyorum arada bir. Uzakta olduğum için her zaman gidemiyorum mezarına. Hani buraya nasıl geldik inanın hala daha anlamış değilim. on beş gün içerisinde e, her şey o kadar üst üste geldi ki he, hiç iyi bir şey duymadık. Hep kötü şeyler duyduk. Ve sonuç olarak e, sonuç burada bitti.
Bu babamla doğum günüydü babamın. Yemeğe götürmüştüm o gün onu. Birlikte yemek yemiştik. Oradan kalan bir anım. Yine babam hastanede poz vermişti. Böyle fotoğraflarımız kaldı. Şimdi bunları burada mandallayacağım. Gösterdiğim yere de asacağım inşallah. Ben bir kapatayım. Ben bir an önce bitireyim. Konuşursam daha çok konuşurum. Daha çok şeyler konuşurum. Babamı zaten anlatarak bitiremem. O yüzden o videoyu burada bitireyim. Güzel babamın güzel bir anı köşesi oldu ikimiz için. Şöyle göstereceğim size de. Asacağım zaten birazdan. Kamerayı yukarı doğru kaldırayım. Duvarda da daha güzel olacağına inanıyorum. Böyle babam öldü. Babamı kaybettik. Yanımızda olan, acımızı paylaşan güzel insanlar vardı. Babamın evini, bahçesini dolduran çok insan vardı. Allah hepsinden razı olsun. Arayandan, sorandan, gelenden, gidenden. Sizler de babama rahmet okursanız çok sevinirim. İnşallah daha mutlu, daha güzel şeyleri konuştuğumuz videolarımız da olur. Ama şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şimdi duvardaki halini de göstereceğim. Fotoğraf askılığım tamamlandı. Tamamlanmış halini de gösterdim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.